Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Farm Mechanic Simulator 2015 oynayacağız ve ilk bölümde sıcağı sıcağına oyunu değerlendireceğiz. Biliyorsunuz Car Mechanic serimiz bütün hızıyla devam ediyor. Ancak yeterli bir beğeni gelirse Farm Mechanic serimiz de bütün hızıyla devam edecek. Yani bölüm bölüm sizlerle birlikte oyunu oynayıp bitirmeye çalışacağız. Farm Mechanic bu arada adından da anlaşılacağı gibi tam anlamıyla çiftçilik araçlarını tamir edebileceğimiz bir simülasyon oyunu. Gayet de keyifli bir oynanışı var arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan hemen şöyle ilk bölümden olayımıza girelim. Bu aralar mekanik simülasyonları oyunculara fazlasıyla sunulmaya başlandı. Biliyorsunuz en son Car Mechanic 2015 çıkmıştı. O zaten bizim banko serimiz. Aynı zamanda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Farm Mechanic, yani çiftçilik araçlarını tamir edebileceğimiz bir simülasyon oyunu da sunuldu ve aynı zamanda Truck Mechanic 2015 var arkadaşlar. Onda da tırları tamir edebiliyoruz. Yani büyük araçları tamir edebiliyoruz. Aslında bu 3 oyunu sizlere seri olarak sunmak istiyorum. Beğenirseniz yani her gün bir oyuna bir bölüm çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Atıyorum bugün farmla alakalı bir bölüm geldiyse yarın Car Mechanic'le ve diğer gün Truck Mechanic'le alakalı videolar gelecek. Yani bu 3 oyunu da bölüm bölüm ortaya karışık bitirmeyi düşünüyorum. Beğenirseniz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen şöyle garajımıza bir bakalım. Gayet şekil bir garajımız var. Tam anlamıyla çiftçi olayına girmişiz. Mülayim taklacı neredesin lan? Abi bizim Mülayim bu sefer arazi değil direkt çiftçi olmuş kardeşim. Bütün arazi şartlarına uyum sağlıyor taklacı. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bakalım. Klasik mengenemiz. Burada biliyorsunuz araçların parçalarını tamir edebiliyoruz. Buradan parça satın alabiliyoruz. Abi ne iş? Arkadaşlar biçer döver de tamir edebiliyoruz. Bu gayet güzel olmuş. Sadece traktör değil, aynı zamanda biçer döver de tamir edebiliyoruz. Yalnız bilgisayarımız yok abi. <laughs> Evet, uyuz yağdanlığımız. Biliyorsunuz bütün Car Mechanic serilerinde başımıza bela olan yağdanlık arkadaşlar. Abi bu nedir? Balancer. Evet arkadaşlar, neymiş bu? Evet, lastiklerin balansını yapabileceğimiz cihaz gayet de güzel olmuş. Evet, farklı bir dinamik oyuna eklenmiş arkadaşlar. Hop, ne iş lan? Abi ses geliyor buradan. Mülayim neredesin oğlum taklacı? <laughs> Oğlum havaya uçacağız lan. Çok fena elektrik sesi geliyor abi. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Aracımızın sıkıntısı neymiş? Bu arada bu 3 oyun ilerleyen zamanlarda Türkçe yamayla birlikte desteklenecek, ancak şu an için İngilizce çıktığı zaman tabii ki Türkçe yaması ile birlikte devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi ne diyor?
Evet, sağ ve sol tekerde biraz sıkıntı varmış arkadaşlar. Abi tamam biliyoruz, gözünü seveyim, bize böyle tutorial'la gelmeyin. Bu arada arkadaşlar bu oyunun arayüzü Car Mechanic 2015'e göre çok daha basit. Hemen şöyle ben sizlere göstereyim. Bir sökme modu, 2 montaj modu, 3 de kontrol modu arkadaşlar. Yani parçaları buradan 3'e basarak kontrol edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim bu tekeri buraya yerleştirmemiz lazım ve balans ayarı yapacağız. Özellikle bu balans ayarı güzel olmuş ya. <laughs> Evet, gayet iyi. Yani yeni bir dinamik oyuna eklenmiş arkadaşlar. Şimdi hemen biz montaj modunu alalım ve olayımıza devam edelim. Abi kim derdi ki taklacı traktör tamir edecek? Biliyorsunuz yani 90 küsür bölüm Farming Simulator oynamış biri olarak <laughs> bu araçları, yani traktörleri tamir etmek benim için ayrı bir anlam taşıyor. Umarım sizin için de ayrı bir anlam taşıyordur taklacılar. Abi biz şimdi burayı da alacağız çünkü sağ ve sol tekerlerde bir sıkıntı olduğunu yazmışlar arkadaşlar. Hemen şöyle olayımıza girelim. Bu arada bizim karakter geliştirmesi yapmamız lazım. Neden? Çünkü civataları daha hızlı sökebilmek için. Mülayim çevir tekeri abi, çevir, gözünü seveyim. <laughs> Abi bizim Mülayim de tam taklacı ya. Yani ustası kim ki çırağı ne olsun abi. Habire işi asıp asıp duruyor kardeşim. Evet, acaba nereye arazi oldu? Ben bulurum abi onu. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şunu bir yerleştirelim. Güzel bir şekilde balans ayarlarını yaptık. Hemen şöyle forma bakmak istiyorum. Bir dakika taklacı. Aynen. Evet arkadaşlar, aracımızı test edeceğiz. Bu bölümde test mekanında görmüş olacaksınız. Bu arada animasyon güzelmiş abi. Güzel. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Bu 3 oyun güzel olacak arkadaşlar. Yani Truck Mechanic, Car Mechanic ve Farm Mechanic gayet güzel olacak. Hop bir saniye, bu ses ne taklacı? Evet, geç abi şunu. Aynen. Aracın kokpitinde bayağı bir ses çıkıyor arkadaşlar. O sesi de kısamadım bir türlü ne hikmetse. O yüzden dışarıdan kullanacağız. Şöyle bir devam edelim. Test edeceğiz. Evet, devam et. Abi çiftliğimizdeyiz. Gayet güzel ya. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şurada duracağım. Dur taklacı. <laughs> Mülayim neredesin oğlum? Abi tam arazi ya. Bizim çırak var ya. Harbiden arazi. Oğlum bak derede falan yüzüyor musun lan taklacı? Evet. Şöyle bir devam edelim. Mülayim zaten abi işi asmakla meşgul.
Evet, aracımızı test ediyoruz. Test mekanı gayet güzel. Yani tam anlamıyla farm mekanik olayına uygun. Çiftlikte test ediyoruz abi. Yalnız bizim Farming Simulator'da çok daha hızlı gidiyordu abi bu traktörler. Yapma, gözünü seveyim. Kasis testi yapıyoruz arkadaşlar şu an. Devam taklacı. Evet. <laughs> Şöyle gireceğim abi. Zigzag testi yapalım. Evet. Sola gir taklacıya. Yapıştır kardeşim. Abi gözünü seveyim. Tamam. Bitti mi? Evet. Bütün testleri yaptık. Yalnız garaja geri çekeceğiz arkadaşlar aracımızı. Şöyle devam edelim. Araç modellemeleri gayet güzel. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Yani bu tarz bir oyun için modellemeler çok yerinde görünüyor arkadaşlar. Abi gözünü seveyim, çok ses yapıyorsun. Yapıştır. Evet arkadaşlar, test sürüşümüzü de bitirmiş olduk. Bakalım bizi ne gibi takla durumları bekliyor. Hep beraber göreceğiz abi. Hadi yüklen kardeşim. BF4 oynamıyoruz burada. Bu arada bunun yüklenme süreleri diğer Car Mechanic serilerine göre çok daha kısa abi. Evet, tamir edildi mi taklacı? Hadi bakalım, çalışmaya devam. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk traktörümüzü güzel bir şekilde tamir ettik. İkinci traktöre geçeceğiz. Bakalım ikinci traktörde ne gibi sıkıntılar var. Hep beraber göreceğiz abi. Hadi bakalım. Abi yeni traktör şekil, önümüzden çekil. Evet arkadaşlar, ne varmış? Ne diyor abi? Tebrikler. İlk bölümü başarıyla tamamladınız falan filan abi. Şimdi diyor sizi biraz daha zorlayalım. Evet. Ön tekerlerle alakalı bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben de Tanzanya İngilizcemle çevirmeye çalışıyorum. Şimdi abi öncelikle diyor ki test et diyor. Daha sonrasında olaya girersin diyor. Yani parçaları görmemiz lazım. Bu arada ara geçiş animasyonları gayet güzel olmuş. Car Mechanic 2015'te böyle bir şey yoktu. Ancak Farm Mechanic'te bu olayı koymuşlar arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Hop, bir saniye dur. Devam edelim. Evet, farklı bir traktör modeli arkadaşlar. Şimdi biz bu aracı test edeceğiz. Daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki arızalı parçalarını değiştireceğiz abi. Ver gaza. Evet, testimiz kısa mı sürecek abi? Ne iş? Bir bakalım hemen. Aynen. Testimiz bu kadar. Zaten herhalde önlerde bir sıkıntı var. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Yani ön tekerlerle alakalı bir önceki traktör gibi. Abi yüklen, gözünü seveyim hadi. Aynen, yapıştır kardeşim. Şimdi arkadaşlar hemen olayımıza bir bakalım. Tamam, test olayımızı yaptık. Ne diyor? Steering system. Abi dümen sistemi mi oluyor bu? Yok, arabanın gidişatında bir sıkıntı var abi. Şimdi hemen şöyle bir sökelim.
Sök kardeşim, yapıştır. Özellikle ben bu tır olayını merak ediyorum arkadaşlar. Truck mekanik, bakalım tırlarda nasıl bir <laughs> olay yapmışlar. Onları da göstereceğim sizlere. Yani bir ilk izlenim videosu gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle inceleme modunu alalım. Ve parçaları tek tek bir inceleyelim abi. %97. Şunu da bir inceleyelim. Evet, 91 kardeşim. Mülayim çay getir. <laughs> Evet, %90. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Abi takla %10. Hemen sökelim. Şimdi sen bir gel kardeş. Sen de bir gel kardeş. Evet, şöyle parçaları teker teker sökeceğiz ve abi öncelikle şunu mu sökmemiz lazım? Şöyle yapalım o zaman. Evet, bu parçalarda bir sıkıntı var. Şunu da sökelim arkadaşlar. Şimdi bizim şu parçayı alabilmemiz için tabii ki onunla birlikte bağlantılı parçaları da sökmemiz gerekiyor. Ver gazı kardeşim. Evet abi, traktör tamir edeceğim hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Arkadaşlar evet, şimdi şuraya da bir bakalım ya. Yalnız biz test yaptık, şeyde gözükmedi ya. Ne hikmetse. Yani direkt kırmızı olarak gözükmesi lazım. Hatta şöyle kondisyondan bakacağım abi, C'den. Şimdi şöyle bir yapalım. Şu lastiği bir alalım. Parçaları bir kontrol edelim. Evet, arızalı parça, yani şu parça gözükmemişti. Buna bir bakacağız abi. Bu sağlam. Şimdi şunu da bir kontrol edelim arkadaşlar. Sağlam mı kardeşim? Gayet güzel. %98. %94. Abi bu parça arızalıdır kesin yine. Bakalım abi. Aynen %13. Hemen şimdi söküm moduna alalım taklitçiler ve olayımızı devam ettirelim. Ver gazı kardeşim. Traktör tamir ediyoruz. Kardeşim sıkıntı yok. <laughs> Evet, şimdi öncelikle bizim şunları bir indirmemiz lazım kafadan. Bunlar neydi abi? Direksiyon olayı değil mi? Traktörlerde böyle kollar falan var, böyle direksiyonu çeviriyor galiba. Aynen. Şimdi şu parçayı alalım. Şu parçayı da alalım arkadaşlar ve bunları tamir edebiliyor muyuz? Hemen mengenemize doğru bir koşuşturma yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi diğer parçaları da sökmüştük gerçi, onlarda bir sıkıntı yokmuş. Bizim direkt şu parçaları tamir ederek olaya girmemiz lazım. Abi yapıştır. Diğer parçalarda herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada grafikler gayet güzel görünüyor. Özellikle biraz daha böyle çizgisellik barındıran bir grafik yapısı var arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş ya. Evet, beğenirseniz ben bunu da sizlere bölüm bölüm sunacağım. Yani bu 3 mekanik oyununu da sizlere sunacağım arkadaşlar. Hem de siz de tek bir oyuna bağımlı kalmayacaksınız. Her gün farklı bir oyuna farklı bir bölüm gelecek.
Evet şimdi. Yani bir bölüm farm geldiyse ertesi gün Car Mechanic gelir arkadaşlar. Bir diğer günde Truck Mechanic gelir. Yani o şekilde 3 seriyi de bitirmeye çalışırız. Evet şimdi arkadaşlar. Aa bir dakika lan. Dur bir saniye. Şuradaki parçayı taktık mı biz abi? Bu niye oldu ki şimdi? Sök kardeş. Dur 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 dur. Yukarıdaki parçayı takmadık biz ya. Ama toplanmaması lazım. Toplanıyor demek ki abi, ona dikkat edeceğiz. Evet şimdi arkadaşlar montaj moduna geçelim. Biz şu ek parçaları takmamıştık. Onları bir yerleştirelim. Ver gazı kardeşim. Evet şimdi başka ne vardı? Diğer parçayı biz buradan sökmedik mi? Gözünü seveyim. Dur bir dakika. Abi şöyle yapsak. Şu parçayı bir kafadan takalım, tamam mı? Sen bir otur abi yerine. Şunu bir takacağım. Evet şimdi buradan takabiliyoruz abi. Evet karşısındaki parçayı söktüğümüz için arkadaşlar öteki kısımdan da takamadık bunu. Neyse tamam. Şimdi buradan olayımıza devam edelim. Abi ilk önce şunu da mı yapacağız? Neyse. Ulan biz o tarafa geçer yaparız falan diye düşünüyoruz ama <laughs> oyun izin vermiyor. Neyse. Şunu bir değiştirelim. Evet abi ver gaza. Yalnız abi traktör ya harbiden çok güzel olmuş gerçekten. Abi şunu da takacağım. Yalnız abi biz iyice yerin altına gireceğiz ya. Dur bir dakika. Evet şimdi şunu da yerleştirelim ve tabii ki lastikleri yerleştireceğiz. Gerçi bunların balansa ihtiyacı var mıydı ya? Herhalde yoktu arkadaşlar. Şimdi şunu da yapalım. Şöyle bir olaya gireceğim. Aynen. Çok güzel. Evet. Abi bu parçayı taktık. Tamam. O zaman sadece lastik kaldı arkadaşlar. Onu da bir yerleştirelim. Bu arada arka planda güzel bir müzik çalıyor abi. Texas tarzı. <laughs> Texas çiftliklerindeyiz. Hadi bakalım. Oğlum biz Texas'ta taklaya getiririz. Sıkıntı yok. Şimdi abi tamir edildi. Çok güzel. Evet ikinci traktörümüzü de tamir etmeyi başardık arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Kar mekaniğe göre arayüzü biraz daha basit ve daha kullanışlı diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki bu da bizim için gayet güzel bir şey. Şimdi üçüncü traktörümüz geldi abi. Sıkıntısı neymiş? Yağ filtresi değişecek, yakıt filtresi değişecek. Aynı zamanda test edeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Aç kardeş.
Evet şimdi abi bunun yakıtı nerede? Şeyi nerede? Kardeşim. Engine. Abi motor kısmına bir bakalım. Şimdi şöyle bir bakacağım. Abi yağ filtresi çok güzel. Hemen bunu sökebiliriz. Yalnız bunu sökmek için boruları da sökmemiz lazım. Abi boru. Boru diyorum kardeş. <laughs> Bir saniye ya. Ulan şey modunu alsana kardeşim, söküm moduna. Tekrar geçmiş. Aynen. Şimdi arkadaşlar yağ filtresini alacağız. Aynı zamanda bizim yakıt filtresini de bulmamız lazım. Bu neymiş abi? Alternatör. Abi yakıt filtresi çok güzel. Lan elimize attığımız yerde buluyoruz. Gerçi traktörde başka ne olacak ya abi? Bütün her şey ortada. Şimdi şunu bir sökelim. Bu arada mouse'un hızını bir ayarlayayım ya. Denk getiremiyorum bir türlü. Ya özellikle Car Mechanic'te biraz sıkıntı oluyor bu mouse hızı. Bilmiyorum siz daha önce yaşadınız mı böyle bir sıkıntı. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bakacağım. Yağ filtresi 50 dolar. Alalım. Yakıt filtremiz var mı kardeş? Aynen. Çok güzel. Yakıt filtremizi de alalım. Ve daha sonrasında traktörümüze başlayalım arkadaşlar. İşimize koyulalım. Hadi bakalım. Şimdi abi montaj moduna geç. Gözünü seveyim. Evet. %17 taklaya gelmiş. Evet. Borularını da takalım. Yağ filtresini değiştireceğiz. Aynı zamanda tabii ki boruları da takacağız ama bu arada abi yakıt tankı da değişiyormuş. Gayet güzel ya. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle iş emrinden bir bakalım. Evet, aracı test edeceğiz. Mülayim çayı koy geliyorum kardeş. Ben bir traktör test edip geleceğim. <laughs> Evet arkadaşlar 3. aracımızı da test edeceğiz. Muhtemelen 3. araçta da bitmiş olacak. Abi yapıştır. Hadi bakalım yüklen. Hop sese bak kardeş ya. Ulan kokpitten kullanamıyoruz aracı değil mi? Bu ses olayını bir türlü ayarlayamadım ya. Yani kısılmıyor arkadaşlar. Bu sesi kıstım mı diğer sesler de kısılıyor. Bu sefer sıkıntı olabiliyor abi. Evet şimdi aracı test ettik mi abi? Evet kısa bir test yaptık ya. Gayet güzel abi. Yok lan kısa değil, bir dakika. Kırmızıyı görünce abi biz <laughs> evet full test yapacağız galiba. Dur abi burada. Aynen. Motor gücü testi. Evet. Güzel bir ay görüntüsü var abi. Çiftliğimizde gece olmuş. Biz tabii ki gece gündüz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çalışıyoruz abi. Evet. Bu arada arkadaşlardan bir tanesi yayını izlemek istiyormuş. <laughs> Steam'den bildirim geldi abi. Taklacı, sabırsızlık etme, göreceksin. Videoyu atacağım kanala. Oradan izlersin. Şimdi arkadaşlar kasis testini yaptık.
En son şu direksiyon testi yapacağız. Yani sağa sola savrulma olayı. Hop. Geri gel taklacı. Aynen, devam et. Abi gözünü seveyim. Bak Farming Simulator'da biz bomba gibi ilerliyoruz. Sen hiç gitmiyorsun ya. Evet. Bayağı yavaş gidiyor ama. Evet arkadaşlar, bu arada bütün testleri <laughs> yerine getirdik. Gayet güzel oldu. Şu an garaja doğru çekeceğiz abi. Ver gazı. Evet. Nihayet garajımıza geldik. Evet, testimizi başarıyla bitirdik arkadaşlar. Bu aracı da tabii ki sahibine geri göndereceğiz. Bakalım bir sonraki bölümde ne gelecek? Daha doğrusu ben şu biçer döverleri merak ediyorum arkadaşlar. Umarım o gelir ve sizlere de göstermiş olurum. Şimdi arkadaşlar hop, tamam mıyız kardeş? Gönder gitsin. Sıkıntı yok. <laughs> Evet, bu animasyon olayı güzel olmuş ya. Şimdi arkadaşlar bakalım bu dördüncü aracımız. Dördüncü aracımızda öyle umuyorum ki bir tane biçer döver gelecek. Gelmezse de ilerleyen bölümlerde mutlaka göstereyim. Yok abi, farklı bir traktör olayı geldi. Gayet de güzel. Abi yine aracın giderinde bir sıkıntı var. Yani <laughs> yürüyen parçaları sıkıntılı. Abi kapağını açabiliyor muyuz? Bakayım. Gayet güzel. Evet şimdi. Arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Dediğim gibi yeterli bir beğeni gelirse Farm Mechanic Simulator'da bizim serimiz olacak ve sizlere bölüm bölüm sunacağım. İlerleyen bölümlerde de biçer döver tamiratına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.